Evet arkadaşlar, cumartesi günü. Bugün ayın kaçıydı ya? Tarihe bakmadık. yirmi iki Mart cumartesi. Sadece aslan olanları çağırdık. Kimse yanlış anlamasın. Aslanlar aramızda. Koyunlarla işimiz yok. Şimdi Sülo Aslan'ı göreceğiz. Hadi pehlivan. Hadi pehlivan. Hadi pehlivan. Kaldı. Pehlivan gidişinden belli oluyor. Oğlum bura güreş pisti mi lan pehlivan? Kaptıracaksın. Sülo soldan yengeç yürüyüşü yap. Süleyman. Sülo. Lan. Deli Sülo. Bak Mahir. Ön tekerleri sola verirsen yan yan çıkıyorsun. Kanal tecrüben var mı? Hadi canım. İki tekeri sola veriyorsun. Şöyle yan yan istediğin yerden çıkarsın. Araba oturmaz. Sülo! Camını açsana. Sülo! Camını aç. Ağır devirde misin? Ağır devirde misin? Ağır devir.
Ağır da tüpten bir de benzine veriyor. Çıkmazsa devirmiyor.
Yok ya, altı vuruyor. Gazı kesme. Hadi Sülo, güveniyoruz sana. Yardır. Bas. Bırakma. Tamam işte bu kadar, bu kadar, bu kadar. Gazı bırakmadı ya. Olay bu. Yavrum benim be. Dur lan aşağı uçacaksın. Hop. Adam bilmiyor Murat, tarif et. Ananı satayım, buralar ne olmuş ya? Bu Sülo'nun videosu oldu arkadaşlar. Yavrum benim egzozuna bak be. Sülo! Bana bak. He? Dön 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 dön. Tamam Murat, ben gösteriyorum. Parmakları takip et. Gelsene lan. Bağırttırma. He? Topla. Oğlum elime bak, elime elime. Bırak sağa solu. Tamam düz gel şimdi. Sağ yap. Sağ. He. Tamam dümdüz gel buraya. Süleyman. Bu tarafa yanaş. Böyle gel. Helal olsun lan. Atom karınca gibi adamsın be. Azıcık yüksek olsa bu araba var ya neler yapar. Alçaklıktan geçmiyor. Az yüksek olsa destan yazar, destan. Hadi bakalım yanaş.